Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni araç videosuyla karşınızdayım. Son dakika bu aracın alımını yaptık. Bildiğiniz gibi geçen hafta Perşembe Cuma günü otomobil piyasalarında %25'lik bir araba fiyatlarında artış olacağından bahsedildi. Doğal olarak bayram öncesi de genelde Türkiye'de olduğu gibi bir piyasanın canlılığı artışı vardı. Bunu da göz önüne alınca biz de araba değiştirme niyetimiz vardı. Arabamız da ilandaydı. Bu araba süreçleri biraz hızlı oldu. Alma videosu çekemedim ama inceleme videosu çekeceğim bu arabaya. Yarın da uzun yola çıkıyorum. Bir uzun yol videosu yapacağız. LPG'de ne kadar yakıyor, yakmıyor diye. Araba hem benzinli hem LPG'li bildiğiniz Honda'nın 1.6 125 beygir atmosferik motoruna sahip. Benzinli LPG'li modeli. Bu ÖTV artışının, ÖTV diyorum pardon. Bu zam haberinin piyasaya yansıması inanılmaz hızlı oldu. Cuma günü arabamız ilandaydı. Cuma günü satışını verdik. Satışını verdikten sonra alan arkadaş parasını ayarlayamadığı için pazartesine bıraktık bizim hani parayı elimize alma sürecini. 2 gün opsiyonu olsun diye. 2 gün içinde ben piyasayı da sürekli takip ediyorum. Çünkü alacağımız araba da favorilerinde ekli. Sürekli bir zam. Böyle fiyat arttırıyorlar. Satılmıyor ama arttıranlar da var, satılanlar da var bu arada. Gerçekten satar fiyatı anlaşılıyor artık. Cuma'dan sattığımız rakamdan pazartesiye 17-20 bin liralık bir fark vardı. Yani sattığımız rakama full önü değişenli, işte boyalı, kaputu değişmiş, boyanmış arabalar bile yoktu. Hal böyle olunca pazartesi biz elimize paramızı alır almaz hemen favorilerdeki ilanları, arkadaşları aramaya başladık. Bir tanesine gözümüze kestirdik, gittik. Yani arkadaş o kadar çok telefonu çalmış, aramış ki biz arabanın başına pazarlık yaparken bile 5-10 kere aranıyor. O alan arkadaş kaç para verdiyse 1000 lira 2000 lira fazlasını vereyim de ona satma bana sat deniliyor. Ya bunu da görünce dedik ki ya arkadaş vazgeçerse hani alamayacağız korkusu oldu. Yani o da kötü bir şey çünkü piyasayı şu haliyle göz önüne aldığımız zaman bayram öncesi özellikle o da sıkıntı. Özellikle noterlerde inanılmaz sıra vardı. Yani bir saatte bir kişi iki kişi ilerliyordu. Tıklım tıklım doluydu mesela. Başka notere gitmek zorunda kaldık işimizi halledelim diye. Bunun piyasaya yansıması gerçekten yani piyasayı hızlandırmış ama balon da bir fiyat. Bu kesinlikle çok bariz. Balon bir fiyat. Satılmasa bile alan arkadaşlar fiyat arttırıyor. Yani ben bizim alacağımız arkadaşla görüştüm mesela. Hepimizin yaptığı gibi. Yani aslında belki burada fırsatçı olanlar da vardır ama fırsatçılık yapmayanlar, şuradan şöyle kendim sol atayım. Fırsatçılık yapmamış olanlar elindeki paranın değer kaybetmemesini istiyor doğal olarak. Hepimizin isteyeceği gibi. Ona da kızamıyoruz. Hemen VavaCars'a giriyorlar, işte Trinksat'a bakıyorlar, Letgo'ya bakıyorlar, arabamı şu kadar veriyor muhabbeti çeviriyorlar. Sahibinden bir ilan bulmadan önce bu kurumsal firmalar mesela sıfır bayilerin ikinci el taraflarına gidip oralardan baktım.
Normalde bu pazarlık süreci nasıl geçiyordu arkadaşlar? Hepinizin de bildiği gibi 500 lira bir ürünü varsa fiyatın 490'a hani pazarlık yapıyordunuz, alıyordunuz mesela. Vallahi bayideki adamlar bu sonradan mı değişti bilmiyorum. 1 TL indirim yapmıyorlar. Alırsan al, almazsan alma muhabbeti yapıyorlar. Hiç yüzünüze de bakmıyorlar. Bu piyasa bu hale geldi. Gelmeye de devam ediyor. Sene sonuna kadar da böyle aylık bir artışın olacağından da bahsediliyor. Sıfır firmaları gezdim. Sıfır araç satan firmaları gezdim. Nissan'a girdim, Skoda'ya girdim, Honda'ya girdim. İlk Honda'ya girdim. Bildiğiniz gibi Honda'nın yeni kasası çıktı. 534-540 civarlarına LPG'li fabrikasyon yeni kasa satılıyordu. Kıza söyledim görevliye böyle böyle bir durum var diye. Kız dedi ki bu 3-4 hafta önceydi. O zaman bulanlar 4'er 5'er almışlar diyor. Bulduğunuzu alın. Zam haberi gelecek kesin diyorlar. Zaten bugün ayını bakıyorum 28'i. Zam haberi var. Ay başına listeler güncellenecek. İlla ki bir zam olacak diyorlar. Bulduğunuzu alın diyorlar o yüzden. Mecburiyetten hani bu paralar bu arabalara verilir mi diyoruz hepimiz. Mecbur verilmek zorunda kalıyor. Bu arabanın işte biraz nakit, çoğunu kredi çektik. Böyle bir şekilde ticaretimizi yaptık ama piyasa gerçekten kötü. Hani nereye kadar böyle diye diye bu hale geldi. Geçen sene Ağustos ayında 320'ye benim kendi F30'umu satmıştım. Demiştim ki ya bu arabalar daha ne kadar çıkacak fiyatı yukarı vesaire diye. Şu an aynı araba 600, 610, 620 civarlarında işlem görüyor. Yani baktığımız zaman inanılmaz bir artış var. Öngörülebilir de bir şey değil asla ve hala da artmaya devam ediyor. Ya bu da insanları bir panik havasına sokuyor. Değişik bir piyasa var gerçekten. Allah sonumuzu hayretsin. Böyle diye diye bu noktaya geldi. Ben sürekli forumlarda takip ediyorum. Hani almayın düşecek diyorlar ya arkadaşlar. Yani bunu uyup belki 10 kişiden bir kişi iki kişi bile buna kulak verse, aldırış etse alacağı arabayı belki şu an alamıyor duruma geldi. Böyle de bir çok acayip bir sıkıntı bir durum var. Gerçekten ne olacağını bilmiyorum. Gel gelelim doğru dürüst zam yapmayan Toyota var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bütün firmalar ardı arkasına her ay zam yaparken mesela Euro 16'dayken bile hani Toyota bir zam yapmıyor. Yani Toyota en sonda zam yapıyordu. Toyota bile en son bu ay başına zam yaptı. Tekrardan bir zam yapacakmış sanırım. Duyumlar bu şekilde. Müşteri satış temsilcileri de aynı şeyi söylüyor. Arkadaşlar bir araba alma planınız, aceleniz varsa özellikle video başlığına da bayram öncesi diye gireceğim ki hani aratan arkadaşlar bir nebze denk gelir inşallah. Piyasalar hızlı ama balon da fiyat var. Gerçekten dikkat etmeniz gerekiyor. Ederinden fazla isteyenler ilanlarda bekliyor. Benim hala favorimde var ama gerçekten bir tık fazlası, o da bayram dolayısıyla veya bu zam haberi açıklandıktan sonra olan bir tık fazlası ilanlar bile bekliyor. Alınabilir diye düşünüyorum.
O yüzden arkadaşlar, eğer bir niyetiniz varsa, arabayı da kesinleştirmişseniz ya kredi ya nakit bilmiyorum. Hani bu yatırım tavsiyesi değildir deniliyor ya. Yani bu uzmanlar da, ekonomi uzmanları da şunu söylüyor. Şu anki içinde bulunduğumuz enflasyon %64-65 neyse hadi 70 ya da 60 düşükten söyleyelim. Düşük halde bu da. Kredi faizleri gördüğünüz gibi 17, 18, 19 o civarlarda geziyor. Şu an bir kredi çekmeye kalktığınız zaman 1.90'lardan 1.89 kurumsal bankalar veriyor. Böyle bir tablo ortaya çıkıyor. Ama bütün ekonomistler diyor ki bu kredi faizleri enflasyon değerinden düşükse krediyle borçlanın diye bir şey söylüyor. Ya ben biraz da buna kulak astım. O yüzden arabanın çoğunu krediyle hallettik. Şu aldığımız fiyata 3 hafta öncesinde, 4 hafta öncesinde bu arabanın yeni kasasının 0 kilometresi alınıyordu. Bu arabada 2021 15, 17 binde bir araba. Ama aradaki makas ve gözümüzün önündeki tablo korkunç. Onun haricinde arkadaşlar arabadan bahsetmem gerekirse ben şimdi uzun yolda yapacağım. Dediğim gibi videonun başında da iyi bir tecrübe edeceğim. Yakıtını da hem giderken hem gelirken 750-750 desek 1500-1600 kilometrelik bir yolumuz olacak. Orada da belki biraz dolanırız. Onu da ayrı bir video yaparım. Tam bir yakıt tüketim videosu atacağım arkadaşlar size. Onun haricinde araba inceleme videosu da tabii ki gelecek. Gelir gelmez önce bunun tekil kendi başına bir inceleme videosunu çekerim. Ondan sonra Megane'la karşılaştırmasını çekerim. Megane duruyor, onu satmadık. Araba yani ilk bana verdiği izlenim Megane'dan daha sessiz ve tümseklerden geçişi daha konforlu geldi bana. Onun haricinde motor olarak tabii ki aralarında fark var. Birisi turbo benzinli bir araba, bu atmosferik araba. Gidişlerinde illaki fark var. Bu arabanın gidebilmesi için devir çevirmesi gerekiyor. Torku da nispeten düşük. Ama LPG tam uyumlu. Evin ikinci aracı olduğu için bunun aslında tüketim odaklı alındı. Hem de dediğim gibi zaten satma niyetimiz vardı. Bu piyasada bu şekilde gidiyorken bunu da gördük, içindeyiz zaten. Bir tercih yapmamız gerekti. Hani treni kaçırmadan hani bir yerden bindik gibi düşünebiliriz ama ters mi teper, ilerisi mi olur bilmiyorum. Artı mı eksi mi yani onu bilmiyorum. Hani hep içinde yaşadığımız için bekleyip göreceğiz. Ama arkadaşlar ben video başında da bahsettiğim gibi aldığım bilgileri sizinle paylaşıyorum. Sıfır araba zaten yok bayilerde. Skoda'ya girdim. Kamiq 580'li fiyatlardan bahsetti. Elit paketini. Yok. İkinci eline çıktım. Orada da yok.
Onun için olan arabalar nelerdir dediğiniz zaman sanırım Clio'larda vardı. Megane'a bir şey söylemediler. Honda'da Civic yok. HR-V'nin yenisi çok sayılı gelmiş. Zaten onda da araba yok. Ya zaten bu bayilerin de rahatlığı biraz da araba yok muhabbetinden geliyor. Araba yok deyip 620 diyoruz şu an. Bugünkü videoda 620. Vallahi tarih yazacağım artık. Bir hafta sonra ve iki hafta sonra bu 620'lik fiyat 650 olup 650 iyi fiyatmış diyeceğiz belki de. Piyasaya göre konuştuğumuz için böyle olacak büyük ihtimal. O yüzden Nissan'da da yeni Qashqai gördüm. Qashqai fiyatından dolayı gerçekten ölü doğdu nispet emsallerine göre. Qashqai'de bir gidip araba geldiği zaman inceleyeceğim. Test arabası da yoktu. Zaten showroomlarda insanlar yok. İkinci el gerçekten bu hafta çok hızlı. Bayram öncesi haftası, Nisan'ın son haftası, ikinci el hareketli. Eğer doğru hamleler doğru zamanda yapılırsa araba değiştirmek isteyen arkadaşlar minimum zararla bu süreci atlatabilir. Benim burada tek söyleyebileceğim dikkat edilmesi gereken konu fiyatların her gün artıyor olmasından dolayı bu balon fiyata denk gelmeyip bu araba işini bir an önce çözmek. Benim arkadaşlar diğer videomda da bahsettiğim gibi Megane videosunda da söyledim. Yani Megane'ı satıp değiştirme bir düşüncem vardı diye. Mesela o bu araya da bayram girdi diye değiştiremedim kaldı. Şu an bekliyorum. Favorimdeki arabalara baktım. Gerçekten F30 bakıyorduk tekrardan. En az 100 bin lira üstüne koymuş Megane'lar yerinde sayıyor fiyat olarak. Hani ne yaparız ne ederiz bilmiyorum. Bayramdan sonra da ona bakacağız. Bir videoda ona gelir. Satma süreci, satın alma süreci gibi de bir video olur. Arkadaşlar Megane videosunun da sürekli yakıt tüketimini soruyordunuz. Aslında onunla gidecektik ama bu araba alınınca hem de LPG'li, kanalda da incelemesi olmadığı için önce bu arabayı plana aldım. Onunla bir uzun yol yapacağım. LPG'de ne kadar yakıyor? Tam tüketim depo hesabı yapacağız. 750 gidiş, 750 geliş bir tüketim videosu yaparız. Kanalda da videosu bulunur. Durum bu şekilde arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar şunu da hatırlatmak istiyorum. Video istatistiklerinde abone olmayarak izleyen kişilerin sayısı, yani kullanıcıların sayısı %97'lerde. Lütfen kanala abone olalım. Bu çektiğimiz videoları daha fazla kişilere ulaştıralım. Ve ben showroomlardan test aracı talep edebileyim. Yani tek amacım bu olduğu için sürekli araba portföyüne araba ekleyerek araba çekimlerini arttırmak istiyorum. Şu an elimde 6, 7, 8 videoluk her hafta yayınlayacak kadar bir video stoğum var. Ama bunun sonrasında düşündüğüm için daha rahat da ilerleyebileceğimiz için kurumsal firmalarla iletişimi sağlıklı güzel tutup takipçimizi de arttırarak videoları daha çok arkadaşlara yayıp daha çok izlenmesini sağlayalım. Bir abone ol butonuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.